아. <목소리> 녕 <목소리> <목소리> avaramatı mı sindirdin size ya, göstermeye yavrular. Ama de. kadın evde yok, verdim ona. Yavrum. Yavrum. Aldı, aldı teyzem aldı. Şükür. <laughs> ben şükür halinizde. de Var mı bizden evet. bir Çok şükür ya. kızlardan için yok. bir yeter Amin sağ ol. Cümlemizden Allah eksik etmeyin. Cümlemizden teyzem. Allah. Allah sizlere